Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler sunacağım. Destan dizisinin başrolüne çekilen, ekranlara geri dönen Ebru Şahin'in dizi setinden yepyeni görüntüleri yayımlandı. Ebru Şahin'den gelen yeni görüntüleri video haline getirerek ben de kanalımda sizler için takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.